Hadi pusulayı tekrar izleyelim. İnsanlar çağlar önce gökyüzünde gördükleri ışık yayan gök cisimlerini anlamakta zorlanıyordu. Ellerindeki araç gereçler ve çıplak gözle görebildikleri kadarıyla bazı tahminler yürütüyorlardı. Gözlemler ve araştırmalar arttıkça gök bilimini yön ve zaman belirlemek için kullanmayı keşfettiler. Amerika kıtasındaki Maya uygarlığı güneşle ilgili çalışmalar yaparak ay ve güneş tutulmalarını hesaplamayı öğrendi. Çinliler milattan önce bin üç yüzlü yıllarda gökyüzünde gördükleri cisimleri resmedip bir yıldız haritası çıkardı. Bir başka medeniyet ise Sirius yıldızının hareketlerine bakarak bir takvim oluşturdu. Topraklarının çok az bir bölümünde tarımdan yararlanabilen bu medeniyet için mevsimlerin zamanlamasını ve topraklarında bulunan büyük nehrin hareketlerini önceden tahmin edebilmek çok önemliydi. Bu sebeple astronomiye daha çok ihtiyaç duyuyorlardı. Bahsettiğim medeniyetin topraklarına ulaşıp günümüzde üzerinde var olan ülkenin başkentine gittiğinde zarfı bulacaksın dostum. Hemen araştırmalarını yap ve haritayı aç dostum. Harita nerede mi? E tabii ki internet adresimde. w w w nokta tilki takipte nokta com adresine gir ve görevi tamamla. Unutma, zarftaki bulmacayı çözdüğünde bir şifreyle karşılaşacaksın. Şifreyi güzelce not et ve hafta sonunu bekle. Bakalım tablet, bilgisayar ve müzik çaları hangi kurnaz tilkiler kapacak? Yarın aynı saatte T R T Çocuk'ta buluşalım. Hoşça kal.